Sesli Köşe'ye hoş geldin. Başlamadan hemen hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı unutma lütfen.
Evet, herkese merhaba.
Bugün Köşegen'de gündemimiz oldukça yoğun. Bir yandan on beş Temmuz darbe girişiminin dokuzuncu yılına yaklaşıyoruz. O geceye dair sis perdesi hala tam aralanmış değil gibi.
Maalesef öyle. Hala pek çok soru işareti var.
Diğer yandan da siyaset sahnesinde hani yeni bir süreç konuşuluyor. Bu tartışmada bayağı alevlendi. Elimizdeki farklı analizler bu iki konunun nasıl iç içe geçtiğini, ne gibi sorular doğurduğunu gösteriyor aslında.
Evet, bu analizleri derledik senin için.
O zaman başlayalım. on beş Temmuz dedik, dokuz yıl geçti üzerinden ama yankıları hala çok güçlü.
Kesinlikle. Mesela Saygı Öztürk, emekli Tuğgeneral Ali Demir'in anlattıklarına yer vermiş. Demir diyor ki, o gece kimseden emir beklemeden karargaha gidip çatışanlar vardı. İsimsiz kahramanlar.
Hmm.
Dan sonra ortaya çıkanların aksine kendilerinin, yani gerçekten hayatını ortaya koyanların geri plana itildiğini, pasif görevlere atandığını söylüyor ve soruyor, neden?
Bu bile başlı başına düşündürücü. Yani resmi anlatının dışında başka hikayeler, başka mağduriyetler de var anlaşılan.
Tam da öyle. Bir de Mehmet Yılmaz gibi yazarların sürekli hatırlattığı temel sorular var ki bunlar hala cevapsız.
Evet, o sorular çok kritik.
Mesela,
Mesela MİT'e gelen o müsteşar kaçırılacak ihbarı. Çok net bir bilgi aslında. Neden bu tam olarak bir darbe hazırlığı olarak değerlendirilmedi o anda? Veya neden daha güçlü önlemler alınmadı?
doğru. Zamanın Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar, MİT Müsteşarı Hakan Fidan, onların o geceki rolleri, Cumhurbaşkanını, Başbakanı zamanında uyarıp uyarmadıkları, bunlar muamma, muamma. Üstelik Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu biliyorsun, orada bile bu sorulara net yanıtlar alınamadı.
İşte bu yanıtsızlık, bu belirsizlik hali e, ister istemez bugüne de bir gölge düşürüyor sanki.
Kesinlikle. Tam da buradan günümüzdeki tartışmalara geçebiliriz aslında. Çünkü on beş Temmuz sonrası oluşan o atmosfer, o siyasi iklim, bugünkü adımları anlamak için çok önemli bir zemin hazırladı.
Nedir o adımlar? Son günlerde çok konuşulan bir açıklama var.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın P K K'nın o sembolik silah bırakma eylemi sonrasında yaptığı bir açıklama var. Dedi ki, AK Parti, M H P ve DEM Parti olarak bu yola beraber yürüyeceğiz. Burada DEM Parti yani Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'nden bahsediyoruz tabii.
Bu açıklama gerçekten de ortalığı bayağı bir hareketlendirdi. Hemen farklı sesler yükseldi.
Yükseldi tabii. Bir kesim, mesela Rahmi Turan, Naim Babüroğlu gibi isimler, diyor ki, bir dakika ne oldu da şimdi P K K ile bir yol yürümekten bahsediliyor, savaşı biz mi kaybettik?
Sert bir tepki bu.
Evet, özellikle Babüroğlu iki bin ikide hani terör bitme noktasına gelmişti deniyordu ya, oradan bugüne nasıl gelindiğini de sorguluyor. Ciddi bir eleştiri.
Nevşin Mengü ise biraz daha farklı bir yerden bakıyor galiba.
Evet, Mengü daha çok değişen bölgesel dengelere ve iktidarın kendine bir politik manevra alanı yaratma çabasına dikkat çekiyor. Erdoğan'ın belki de kendi başkanlık süresini uzatmak gibi bir hedefi olabileceğini, DEM Parti'nin ise durumu süreç ittifakı gibi daha mesafeli bir tanımla geçiştirmeye çalıştığını söylüyor.
Yani siyasi hesaplar mı ön planda?
Mengü'nün yorumu o yönde ama daha da temelden eleştirenler var.
Kimler mesela?
Mesela Haluk Şahin, Orhan Bursalı gibi yazarlar bu süreci çok daha radikal bir yerden okuyor. Onlara göre bu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesinden yani bin dokuz yüz yirmi üçten vazgeçmek anlamına geliyor. Hatta yeni bir ülke, yeni bir devlet kurma girişimi olarak niteliyorlar.
Bu çok ağır bir iddia. Dayanakları ne?
Bursalı özellikle P K K'nın fesih metnindeki ifadelere dikkat çekiyor. Orada Lozan ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasına karşı olunduğu belirtiliyormuş. Bursalı'ya göre bu doğrudan Türkiye'nin kuruluşunu reddetmek demek.
Anladım. Taha Akyol'un da farklı bir eleştirisi vardı sanırım.
Evet, Taha Akyol'sa Erdoğan'ın kullandığı Türk-Kürt-Arap ittifakı söylemine odaklanıyor. Diyor ki bu söylem bizi anayasal vatandaşlık kavramından uzaklaştırıp e, ümmetçilik gibi daha dini ve etnik bir zemine çekiyor. Bu da geçmişteki kutuplaşmaları yeniden canlandırır diyor.
Bütün bu tartışmalar sürerken bir de geçmişle bugün arasındaki çelişkileri işaret edenler var. Akif Beki'nin bir yazısı vardı sanırım bu konuda.
Evet, peki çok net bir hatırlatma yapıyor. Diyor ki daha dün denecek kadar yakın bir zamanda C H P'nin DEM Parti ile herhangi bir temasına terörle işbirliği yaftası vuranlar bugün nasıl oluyor da DEM Parti ile ittifak kurmaktan bahsedebiliyor? Hepiniz oradaydınız be diyerek o günleri hatırlatıyor.
Çok çarpıcı bir hatırlatma. Murat Ağırel de benzer bir yerden mi bakıyor?
Ağırel biraz daha ileri gidiyor aslında. Bu süreci FETÖ ile mücadele dönemindeki bazı uygulamalara benzetiyor, bir tür tasfiye operasyonu ve Cumhuriyet'in temel değerleriyle bir hesaplaşma olarak görüyor.
Soner Yalçın'ın yaklaşımı nasıldı peki? O daha tarihsel bir perspektif sunmuş galiba.
Evet, Yalçın bin dokuz yüz altmışlara gidiyor. O dönemde Doğan Avcıoğlu'nun ve Türkiye İşçi Partisi'nin yani TİP'in Kürt sorununa daha çok sınıfsal bir perspektiften yaklaştığını hatırlatıyor.
Ve bugünkü siyasetin tamamen etnisite temelli olmasına eleştiri getiriyor.
Yani siyaset arenası gerçekten çok hararetli ama bu tartışmaların bir de hukuki ve toplumsal yansımaları var, değil mi?
Olmaz mı? Mesela Bahadır Özgür, İ B B'ye yönelik operasyonlarda tutuklanan bazı makam şoförlerinin durumunu yazmış. İddiasına göre ortada somut bir delil yok, tutuklamalar sadece başka bir şoförün beyanına dayanıyor.
Hmm.
Mustafa Balbay da Ekrem İmamoğlu'nun devam eden davasına, tutukluluğuna dikkat çekiyor ve sanki o FETÖ operasyonları döneminin ruhu hala yaşıyor gibi bir yorum yapıyor.
Peki Aytunç Erkin ne diyor? O da emekli General Ali Demir'in görüşlerine yer vermişti sanırım.
Evet, Erkin Ali Demir'in bir analizini aktarıyor. Buna göre P K K Y P'nin geleceğinde Öcalan'ın sözünden çok A B D'nin bölgedeki stratejisi ve kararları belirleyici olacak. Yani ipin ucu biraz da dışarıda diyorlar.
Anlıyorum. Yani bir yanda bu devasa siyasi, hukuki, uluslararası tartışmalar dönerken...
Diğer yanda da hayat devam ediyor ve başka şeyler oluyor.
Evet, mesela Murat Muratoğlu'nun dikkat çektiği bir konu vardı. Turizm çalışanlarıyla ilgili bir yasa değişikliği, haftalık izin hakkını on güne çıkarıp eee, karşılığında fazla mesai ücretini kaldıran bir düzenleme.
Yani temel haklarda bir geriye gidiş olarak yorumlanabilecek bir adım.
Aynen öyle. Sanki büyük tartışmaların gölgesinde bazı temel şeyler sessiz sedasız değişiyor gibi.
Evet, tablo gerçekten çok katmanlı, çok karmaşık. Görünen o ki on beş Temmuz'un yaraları da, soruları da hala taze. Ülke bir yandan terörle mücadele diyor, diğer yandan kimlik, yönetim biçimi gibi temel konularda çok kritik bir dönemeçten geçiyor.
Ve geçmişteki söylemlerle bugünkü adımlar arasındaki makas açıldıkça, barış ya da yeni süreç adı altında atılan adımların gerçekte ne anlama geldiği sorusu daha da önem kazanıyor.
Tam da burada belki de şöyle bir soru sormak lazım sana, dinleyicimize. Acaba on beş Temmuz'un tam olarak aydınlatılamamış olması, o geceye dair hala süren o belirsizlik haliyle, bugün terörsüz Türkiye hedefiyle ilerletildiği söylenen ama şeffaflığı konusunda ciddi eleştiriler alan bu yeni süreç arasında bir bağlantı olabilir mi?
Yani geçmişteki o sis perdesi bugünkü adımlara yönelik güvensizliği mi besliyor diyorsun?
Belki de. Yani geçmiş aydınlanmadıkça bugüne ve yarına güven duymak zorlaşıyor olabilir mi? Bu da üzerinde düşünülecek bir soru olsun.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bu haftalık Köşegen'den bu kadar diyelim o zaman. Bizi dinlediğin için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Eğer bölümü beğendiysen paylaşmayı unutma ve tabii yorumlarda sen ne düşünüyorsunu bizimle paylaşmanı da çok isteriz. Sesli Köşe'ye abone olursan yeni içeriklerimizden de hemen haberdar olabilirsin. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.